Привет! Ve Neden Türkçe Biliyor serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Selamlar. Yanımda Darya var. Merhaba.
Merhaba.
Kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de beni evine ağırladığın için çok seviniyorum. Teşekkür ederim.
Hoş geldin tekrar.
Ben önce seni tanıyanlar da vardır mutlaka benim izleyicilerim arasında. Ama tanımayanlar için seni biraz tanıyalım istiyorum.
Tabii olur. Biraz kendimden bahsedeyim. Benim adım Darya. Ben Rusum ama 15 yıldır İstanbul'da yaşıyorum ve İstanbul'da üniversiteden mezun oldum. Konferans çevirmeniyim. Çoğu zaman devletle çalışıyorum. Cumhurbaşkanlarına, bakanlarına çeviri yapıyorum. Aynı zamanda online dil okulum var. İngilizce öğretiyorum. Şimdi bu biraz özel bir proje benim için. Çünkü ben yıllardır Türkiye'de dil alanında çalışıyorum. O yüzden Türk öğrencilerin nasıl hatalar yaptıklarını, nerede zorlandıklarını çok iyi biliyorum. Ona göre özel bir yaklaşım geliştirmeye çalıştım ve çok güzel gidiyoruz. Sürekli büyümeye devam ediyoruz.
Evet, biliyorum seni 100.000 kişiden fazla.
Ha, 200'e yaklaştık şimdi.
Süper, tebrik ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel. Aynen ve gerçekten benim için de kullanışlı. Çünkü bazen işte Türkçe konuşan arkadaşlarım İngilizce konuşurken gördükleri hataları yapıyorum. Hatta senin videolarını bazen atıyorum.
Ya faydalı oluyor o zaman.
Bak işte close the light doğru değil. Evet.
Hı hı.
<laughs> Aynen.
Güzel.
Çünkü biraz tehlikeli. Bir, ilk başta sana garip geliyor birinin close the light demesi ama 2, 3, 4 kez duyduğun zaman sen de demeye başlıyorsun. Yani ben de öyle oluyor en azından.
Ay böyle alışmamak lazım ama ben sürekli düzeltiyorum.
Aynen.
Çünkü her ülkede tipik hatalar var. Mesela Türk öğrencilerde bir set var. Rusya'ya gitsen Ruslar farklı hatalar yapıyor. Çin'e gitsen orada da bir set hata var. Herkes farklı hatalar yapıyor ama onlar ana dilden kaynaklanıyor her zaman.
Anladım.
Hı hı.
Peki sen Türkçeyi İstanbul'da mı öğrendin, Rusya'da mı?
Ben Rusya'da okumaya başladım. Daha çok gençken başladım. Yani 15 yaşındayken çok ilginç bir hikayem var aslında. Ben dilleri her zaman çok merak ediyordum. İngilizceden başladım. Sonra İspanyolca okumaya başladım. Sonra dedim ki İspanyolca da yetmez. Böyle değişik, tuhaf bir dil olsun, egzotik bir dil olsun dedim. Aklıma Sanskrit geldi. Küçük şehirde yaşıyordum. Bizim şehirdeki kütüphaneye gittim. Kütüphanede bir teyze çalışıyordu, yaşlı bir teyze. Dedim ki Sanskritçe kitaplarınız var mı? Sanskrit ne diye sordu bana. <laughs> Yani kimse ne olduğunu bile bilmiyordu. Neyse. Sonra bir süre sonra benim ablam üniversitede okurken Türkiye-Rusya Dostluk Merkezi açıldı birdenbire.
Ha.
Ve orada Türkçe dersleri verilmeye başladı. Ablam da benim ilgimi bilerek dedi ki hadi birlikte gidelim, birlikte yazılalım. Derslere başladık bu şekilde. Yani ilgim oradan başladı. Tabii sonra zamanla geliştirdim kendimi. Sonra da İstanbul'da üniversiteyi kazandım. Burada daha çok geliştirdim.
Vay. Demek ki bu kültür projesi senin Türkçe öğrenmene neden oldu. Orada açılan dostluk merkezi olmasaydı.
Evet. Orada ablamla birlikte eğitim almaya başladık. Ablam maalesef taşındığı için devam edemedi ama ben sonuna kadar gittim.
Ablanın Türkçesi şu anda var mı?
Çok zayıf çünkü başka şehre taşındı, devam edemedi benim kadar.
Hı. Sen bayağı birkaç tane dil saydın. Kaç tane dil biliyorsun sen?
Ya ben aslında benim çalışma dillerim Rusça, İngilizce ve Türkçe.
Hı hı.
Bir de biraz İspanyolca var A2 seviyesinde. A2 seviyesinde de Almanca var. Yani duyduklarımı anlıyorum ama konuşamıyorum o seviyede.
Tatil için.
Yani gibi. Oralarda da herkes İngilizce konuşuyor zaten. Çok ihtiyaç olmuyor.
Hı, doğrudur.
Hı hı.
Sen peki Türkçe Rusya'da öğrenmeye başladın ama orada kaç seviyesine kadar geldin?
Sanırım A2, B1 seviyesine geldim Rusya'dayken. Burada da gerçi daha yüksek de olabilir aslında. Çünkü buraya geldiğimde TÖMER'e de yazıldım. TÖMER'de direkt zaten ileri seviye çıktı. Belki daha yüksekti o zamanlarda. Daha çok üniversitede geliştirdim. Çünkü burada İstanbul Üniversitesi'nde okudum bu arada.
Hı hı.
Sınıfımızda 50 kişi vardı.
Ha.
Tek yabancı bendim. O yüzden mecburen çok Türkçe konuşmak zorunda kaldım.
<laughs>
Bir de eğitim %50 İngilizce, %50 Türkçeydi. Yani kitaplar, dersler vesaire çok çalışmam gerekti. O şekilde kendimi geliştirdim.
Süper. Ya ama orada okuyan Türk öğrenciler sonuçta orada Türkçe öğrenmiyor. Sen orada ya aslında hem Türkçeni geliştirdin hem
Ben mecburen geliştirdim. Yoksa bölümümüz Türkçe ile ilgili değildi.
Hı,
Ben çevirmenlik okudum.
hı, hı.
İngilizce çevirmenlik okudum. Ama mecburen kitaplar, kaynaklar Türkçe olunca bir de çeviri yaptığımızda Türkçe İngilizce çeviri yapıyorduk. O yüzden Türkçe de iyi olmak zorundaydı.
Anladım. Genelde bu hep bir tane soruyla başlıyorum. Sana sormamıştım. Ailende Türk var mı hiç?
Yok, hiç yok. Biz %100 Rusuz.
Peki Rusya'daki insanlar senin Türkçe bildiğini duyunca nasıl tepki veriyorlar?
Bence şaşırmadılar çünkü ondan önce İspanyolca vardı zaten. <laughs> O yüzden benim merakımı, benim ilgimi herkes biliyordu.
Hı hı.
Ben çocukken 10 yaşındayken televizyonda haberleri izliyordum ve orada kabinlerde çalışan konferans çevirmenlerini gördüm. Dedim ki çok cool bir iş. Büyüyünce bunu yapabilirim <laughs> dedim. İşte 10 yaşındayken bunu yapmaya karar verdim. Hep bu yolda ilerledim.
Süper, hayalini gerçekleştirdin.
Evet, doğru.
Aa, ben de hatırlıyorum çocukken mesela Almanya'da televizyonda canlı yayın varken ve orada böyle Amerika'dan ya da bir süperstar geldiği zaman onu birisi simultan çeviriyordu sohbet ederken ve ben de ona çok etkileyici buluyorum.
Hı hı.
Ve hala konferanslara gittiğim zaman da insanlar böyle headset takıp birini dinlerken sizin yaptığınız işe hayranlık duyuyorum.
Hı hı.
Ama evet, çok yoruluyor musun böyle bir konferanstan sonra?
Teşekkür ederim. Yorucu oluyor tabii ama iki çevirmen olarak çalışıyoruz. Yarım saatte bir değişiyoruz mutlaka. Yoksa beynimiz yanar.
Hmm.
Ama bazen o bile yorucu olabiliyor. Konuya bağlı. Bazı konular çok ağır, çok teknik olabiliyor. O zaman daha yorucu tabii.
Hmm. Tahmin ediyorum.
Sen peki Rusçaya mı çeviriyorsun orada o zaman?
Üç dil arasında çeviri yapabiliyorum.
Ha, her dile de yani.
Rusça, İngilizce iki yöne de, Rusça, Türkçe iki yöne de.
Hmm. Wow.
İngilizce, Türkçe yapmamayı tercih ediyorum mesela. Halbuki ben üniversitede onu okudum ama Türk meslektaşlarımdan hiçbir zaman daha iyi olamayacağımı <laughs> düşünüyorum. Çünkü Türkçe onların ana dili ama benim değil.
Hı hı. Evet.
Yani konferans çevirmenliğinde her zaman ana dilinizi kullanmanız lazım.
Hı, anladım.
Öyle bir kural var.
Mantıklı.
Hı hı.
Sence Türkçe mi kolay, İngilizce mi? Rus bir öğrenci için.
Rusça kesinlikle çok zor, onu söyleyeyim. En zor olan Rusça. İngilizce ve Türkçe, yani Türkçe biraz daha kolay bence İngilizceye göre. Gramer biraz daha kolay geliyor bana.
Hı. Hı.
Telaffuz biraz daha kolay geliyor. Çünkü Türkçedeki sesler Rusçadaki seslere daha yakın ama İngilizce'de değişik sesler var. Mesela bu TH sesi var, F kimse söyleyemiyor gibi.
Hı. Hı. O, Almanlar özellikle söyleyemiyor.
Evet, Ruslar da söyleyemiyor.
<laughs> Evet. Aa.
Ama Türkçe ve Rusça birbirine biraz daha yakın telaffuz açısından.
Anladım. Peki senin için Türkçe öğrenirken en kolay ve en zor şey neydi?
Zor olan bence cümle yapısı. Çünkü cümle yapısı tamamen ters. Yani İngilizceyle de ters, Rusça ile de ters. Yani mesela İngilizce'de veya Rusça'da önce özne sonra yüklem geliyor ya.
Hı hı.
Türkçe'de tam tersi.
Hı,
Önce ıvır zıvırlar geliyor, sonra sonuna doğru önemli şeyleri koyuyoruz. Mesela fiili sona koyuyoruz. Bu biraz zor ama yine de oturduktan sonra sorun değil, çözülüyor.
anladım. Peki kolay şey neydi?
Kolay şey telaffuz biraz daha kolaydı.
Ha, benzemesi.
Hani benzediği için daha kolaydı fakat yine de telaffuzu geliştirmek bence çok önemli. Sadece dilci olduğum için de söylemiyorum. Herkes için önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben her zaman insanları çok dikkatli bir şekilde dinlemeye çalıştım. Nasıl telaffuz ediyorlar? Beni düzeltin derdim. Ben bunu yanlış mı söylüyorum? Neyi yanlış söylüyorum? Bazı sesler yine de değişik tabii Türkçe'de.
Hı hı.
Mesela aşık kelimesi. Aşık diye çıkıyor ağzımdan. Aşık, aşık, aşık.
Hı hı.
Kaşık gibi yani.
Hı hı.
<laughs> Halbuki oradaki A daha uzun. Onun oturması biraz zaman aldı. Böyle uzun ses yok Rusça'da. O yüzden bu farklı.
Evet, anlıyorum.
Hı hı.
Ben de bu aşık şeye benzer. Ben hep mesela öğlene kadar ve öğlene kadar. Yani onları, yani hangisi şimdi 12?
Öğlene kadar, öğlene kadar.
<laughs> Evet.
<laughs> Güzel.
Onları çok karıştırıyorum. İyi, güzel.
Hı hı.
Peki senin dil öğrenenler için tüyoların var mı? Şimdi telaffuz çalışmak çok önemli dedin.
İngilizce mi Türkçe mi?
Hı, farklı mı?
Hangi dil?
Yabancı dil genel olarak bir şey değil mi?
Farklı, biraz farklı. Bir de ben Türkçeyi bilsem bile ben hiçbir zaman Türkçe dersi vermedim kimseye. Çünkü bir seviyeye kadar eğitim alarak getirdim doğru ama sonra Türkiye'de yaşadığım için konuşarak çok geliştirdim.
Ama İngilizce öyle değil. İngilizcenin yapısını sonuna kadar biliyorum. O yüzden ben her zaman İngilizce öğrettim insanlara.
Hı.
İngilizce'de tamam, Türkçe'de de öyle. Bazı temel kurallar tabii ki var. Her dil için geçerli. Süreklilik birinci sırada olmalı. Yani spor salonu gibi. Öyle düşün. Spor salonuna gidiyorsun çünkü kas yapmak istiyorsun. Bir gün sonra aa olmadı deyip bırakmak olmaz. Bir sene gideceksin, 2 sene gideceksin, düzenli olarak gideceksin. Değil mi?
Hı.
Mesela McDonald's'tan yemeyeceksin, tavuk yiyeceksin, salata yiyeceksin gibi. Dil eğitimi biraz buna benziyor. Çünkü burada da ders almak gerekiyor, doğru. Aksatmadan ödev yapmak gerekiyor. Bazı öğrenciler diyor ki ben konuşarak öğreneceğim. Olmaz. Yani sen mesela İngilizce konuşulan ülkede yaşamıyorsan konuşarak öğrenmek olmaz. Türkiye'deyiz. Herkes Türkçe konuşuyor. Haftada bir saat biriyle İngilizce konuşsan olmaz, ilerlemez. Mutlaka gramerle, kelimelerle, telaffuz bilgileriyle geliştirmek lazım, desteklemek lazım. Hepsi bir arada olmalı. Benim yaklaşımım bu şekilde. Yoksa kesinlikle verimli olduğunu düşünmüyorum. Konuşma dersleri faydalı mı? Çok faydalı ama belirli bir seviyeden sonra.
Hı.
Sıfırdan başlayanları her şeyi öğrenmeli. Ben yetişkinlerden bahsediyorum bu arada. Çocuklar için aynı şey geçerli.
Tabii canım.
Çocuklar bir native olarak öğreniyor dilleri. Hani çocukla konuşursan zaten hızlı gelişiyor. Ama yetişkinler için aynı kural geçerli değil maalesef.
Ben bu spor salonu benzetmesini çok beğendim. Teşekkür ederim bunun için. Şey merak ediyorum. Sen mesela İstanbul Üniversitesi'ndeki işte son sınavların için nasıl hazırlandın? Yani orada çevirmenlik sonuçta bence dil bilmenin en üst seviyesi falan. Ne yapıyordun onu?
Doğru. Bizim eğitimimiz çok kuramsaldı. Öyle bir şey diyebilirim. Yani çok teori vardı. Pratik derslerimiz de vardı ama bu kuramlarla, çeviri kuramlarıyla alakalı olan dersler her zaman zordu benim için.
Kuram ne demek?
Çünkü teori, kuram, evet, zor, ezber.
Ha, okey. <laughs> Nasıl? Hmm.
Çalışacaksın, ezberleyeceksin ve onları yani bilmek iyi oldu. Bence mesleğimde katkı sağladı diye düşünüyorum ama bu meslekte pratik her şeyden önemli. O yüzden ben çalışmaya çok erken başladım. Birinci sınıftan beri çalışıyorum çevirmen olarak.
Hmm.
O yüzden hem üniversiteyi hem işi paralel olarak götürdüm her zaman. Birbirini destekledi diyebilirim. Sınavlara çalışırken de mutlaka bir sistemim vardı. Düzenli olarak çalışıyordum. Böyle son anda aa yarın sınav var deyip sabaha kadar çalışmak hiç bana göre değil. Diyorum ki mesela bu ders zor bir ders. 2 hafta önceden başlayacağım. Günde 2 saat falan filan bu şekilde. Sistematik.
Anladım.
Hı hı.
Programlı. Tamam.
Kesinlikle.
Senin Türkçe'de en sevdiğin kelime ne?
En sevdiğim kelime, ay öyle bir şey yok. <laughs> Zor bir soru, bilmiyorum, hiç düşünmedim. <laughs> Hepsi güzel.
Anladım. İyi.
Türkçe güzel bir dil.
Peki sonra aklına gelir. Peki Türkçe öğrendiğin zaman da yaptığın böyle komik hataların oldu mu? Karışıklıklar?
Oldu. Oldu tabii. Yeni öğrenirken telaffuz hataları oldu. Kendimi çok törpüledim. Kendimi düzeltmeye çalıştım. Mesela boynuz ve bornoz kelimelerini çok karıştırdım.
Ya da iyiymiş.
<laughs> Birbirine benziyor ama böyle komik durumlara düşebiliyorsun bazen.
<laughs> Evet.
Hata yaparsan evet insanlar gülebiliyor ama neyse ki düzelttik <laughs> zamanla.
İyi, güzel oldu.
Hı hı.
Yani çok etkileyici bir Türkçen var.
Teşekkürler.
<laughs> Peki sen şu anda burada yaşayarak, işte konuşarak herhalde hala gelişmeye devam ediyor senin Türkçen, öyle değil mi?
Mutlaka. Ara sıra yeni kelimeleri öğreniyorum. Bir de benim Türkçeme katkı sağlayan en büyük şey kesinlikle çevirmen olmak. Çünkü en üst seviyede, en ciddi, en zor konularda çeviri yapmam gerekiyor. Ve onlar her zaman bildiğim konular olmayabilir. Bazen çok alakasız konular olabilir. İşte böbrek ameliyatları olur, otomotiv olur, savaş olabilir, siyasi müzakere olabilir. O konularda illaki bilmediğim şeyler çıkıyor. Türkçe olsun, İngilizce olsun, hatta Rusça olsun. Yani robot değiliz ki <laughs> her şeyi bilelim.
Tabii canım.
Araştırıyoruz, hazırlık yapıyorum, sözlüğe bakıyorum sık sık, not alıyorum, ezberliyorum.
Güzel, güzel. Çalışkan çevirmen arkadaşımız bizim.
Evet, çalışkanım. <laughs>
<laughs> O zaman benim sorularımın sonuna geldik aslında şimdiden.
Tamam.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Hı hı. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel oldu. Yani ben de mutluyum böyle bir görüşme, böyle bir röportaj ayarladık diye. Ayrıca bütün izleyicilere de şunu söylemek istiyorum. Üşenmeden yabancı dilleri <laughs> öğrensinler. Yabancı dilleri bilmek hayatı çok farklı bir seviyeye çıkartıyor. O yüzden farklı bir iş bulabilirsiniz, farklı ülkeye gidebilirsiniz, farklı arkadaşlar bulabilirsiniz. Yani ufkunuzu çok açıyor. O yüzden şimdiden başarılar diliyorum hepinize.
Ben de hepinize kolay gelsin diliyorum. Acaba senin aynı üniversiteden mezunlar var mı? İstanbul Üniversitesi mezunları? Belki yorumlara yazabilir. Evet.
Vardır illa. Yabancı yok ama Türk öğrencilerimiz vardı, evet.
Evet.
Hı hı.
Sana çok teşekkür ederim tekrar katıldığın için. Ağzına sağlık. Yani her şey gönlünce olsun. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ olun.
İyi hafta sonları.
Bay bay.
Görüşürüz. Tschüss.